Evet, merhaba arkadaşlar. Xiaomi telefonlarda yeni güncellenen versiyon Android versiyonu ile beraber bildirim paneli de değişti. Yeni bildirim paneli adı altında bildirimler ve ekran özelliklerini açma, kapatma, kısa yol tuşlarının yerleri değişmiş oldu. Bunu eski haline, yani zannedersem yanlış hatırlamıyorsam MIUI 11'deki haline ve öncesine çevirmek mümkün. Bazı kullanıcılar bu yeni özellikten memnun değil. Bu özellikten ben de memnun değilim. Çok kullanmayı sevmedim. Kullanışlı bir gelmedi bana. Bu yeni özellik nedir? Ekranın sağ tarafından çentikle ayrılmış telefonlar için daha anlaşılır. Benim telefonum şu an Redmi Note 8 Pro. Onu da gösteriyorum. Sağ taraftan indirdiğiniz zaman kontrol merkezi adı altında işte mobil veri, wireless, Bluetooth, el fenerini, NFC, GPRS gibi özelliklerin açılıp kapandığı kontrol merkezi gelmekte. Sol tarafından, çentiğin sol tarafından çektiğiniz zaman da bildirimler görünmekte. Bu özellik bence çok kullanışlı bir özellik değil. Beni de fevkalade rahatsız eden bir özellik. Bunu kapatmanın bir yolu var. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan ekran kısmına giriyoruz. Ekranda kontrol merkezi bildirim çubuğu bölümüne girdiğimizde burada kontrol merkezimizin ve bildirim çubuğumuzun özellikleri, kapatmamız, açmamız gereken bazı özellikleri yer almakta. Çentiği gizle, bağımsız uygulamalarda ekran çentiği, gelen bildirim için simgeleri göster, bağlantı hızını göster, cihaz kilitliyken operatör adını göster, yeni kontrol merkezini kullan, operatör adını düzenle, pil göstergesi gibi. Bizim işimize yarayacak burada yeni kontrol merkezini kullan özelliğinin kapalı olması. Bu özelliği kapattığımızda eski bildirim merkezi, eski kontrol merkezine dönmüş oluyoruz. Hemen gösterelim. Eski kontrol merkezimiz, bildirim merkezimiz dönmüş halde. Tekrardan açmak için aynı ayarları takip ederek, aynı yolları takip ederek yine ayarlar, ekran, kontrol merkezi bildirim çubuğu, yeni kontrol merkezini kullan dediğiniz zaman yeni olarak sunulan özellik aktif hale geliyor. Ben eskisini kullanmaya tercih ettiğim için bu kontrol merkezini kullanıyorum. Xiaomi telefonlarla ilgili diğer özellikleri de öğrenebilmek için abone olun, takipte kalmayı unutmayın.